Dersimize devam ediyoruz. Ahkâf suresinin 35. ayeti kerimesi. O halde Resulüm, peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Onlar hakkında acele etme. Onlar vaat ettikleri azabı gördükleri gün sanki dünyada sadece gündüzün bir saati kadar kaldıklarını sanırlar. Bu bir tebliğdir. Yoldan çıkmış topluluklardan başkası helak edilir mi hiç? Diyor Allahu Teala. Allah'ın vaidi, Allah'ı ve ahireti inkar edenler ve ısrarla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğini yalanlayanlara karşı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok üzülüyor. Alemlere rahmet olarak geldiği için böyle inkarcı insanlara da hakkı bulmalarını arzuluyordu. Lakin kökende Allah'ı inkar edenler, Hakka karşı Allah'a gözlerine perde çektirenler, hak kelamına karşı kulaklarını tıkatanlar, kalplerini de mühürleten insanlar ebedi hakka ve doğru yola gelemeyecekleri için Allah-u Teala böyle sapık insanlar için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e seni yalanladıkları gibi bana da beni de zamanında ihanette bulundular. Evet. Bana da zamanında ihanette bulundular. Yani elesti bir Rabbikum hitabında beni inkar ettiler. Biz de bunların muratlarını kendilerine kader olarak verdik. Diğer peygamberleri de yalanladılar. Ey Habibim, sen de o peygamberlerin azimle sabrettiği gibi sabret. Muhakkak ki bütün nefisler ölümü tadacak ve nihayet insan o hesap gününde Allahu Teala'nın huzurunda hesaba çekilecektir. İşte o ahiret aleminde insanlar tekrar diriltildiklerinde bunlar sadece gündüzün bir saati gibi dünyada kaldıklarını zannedeceklerdir. Zaman içerisinde zaman yaratan Allah insanları ahiret aleminde tekrar bir araya topladıklarında işte o zaman hakikatlerle yüz yüze gelenler Allah'ın vaadinin hak olduğunu anlayacaklardır. Bu bir tebliğdir. Kur'an-ı Kerim bütün alemlere bir hidayet ve bir nurdur. İşte Allah-u Teala ayeti kerimeleriyle insanlara hakkı tebliğ ve tebliğ etmektedir. Allah-u Teala zatını bilen ve zatına itaat eden insanların hiç helak eder mi? Alemleri insanlar için yaratan Allah-u Teala insanların zatını bilmeleri için yaratmıştır. Galu belada Allah-u Teala ile ahitleşen insanların Rablerini inkar etmeyip de Allah'ı Allah olarak bilen ve mülk aleminde Allah'a kul Habibine ümmet olan insanları Allah hiç helak eder mi? Ancak helak Allah'ı ve ahireti inkar etmiş de Allah'ın ayetlerine karşı cephe almış, Allah'ın koyduğu kanunlarına sınırlarını aşmış, Nefsine karşı zorba olan ve yoldan çıkmış toplumlar üzerinedir. Bu ayet-i kerimede geçen azim sahibi olan peygamberler, Ahzab suresi 7. ayeti kerimede de bildirdiği gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere Hz. Nuh aleyhisselam, Hz. İbrahim, Hz. Musa ve Hz. İsa aleyhisselam'dır. Bu peygamberler şeriatlarını yaymak için çok mücadele etmişlerdir.